Evet sevgili arkadaşlar. Hafta sonu klasiği demiyoruz. Tatil klasiği diyoruz bu sefer arkadaşlar. Değişik bir giriş yapıyoruz. Çünkü bugün tatil, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyeti kutladık. Sonra Velat abim, Hakan abim ve ben olmak üzere üçlü bir ekiple göl kenarında kahvaltımızı yapıp balık avına devam ediyoruz. Balık hareket yaptı, aldık bir tane İsrail sazanı. İnşallah devamını bekliyoruz. Bakalım bakayım arkadaşlar. Keyifli geçecek bir av olacak. Kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Vay vay vay. Kırda kahvaltı. Velat abi döktürmüşsün. Acı bibere de banıyorsun. Ey kurban.
Gel abi gel. Ne mübarek. Ben bugün telefonu kapatmadım başka bir Ha, bu sefer üstünde Erdal abi.
İnş- İnşallah.
Sanki sarıdır Erdal abi.
Çek çek çek.
Güzel mücadele ediyor.
Sarı hareket değil o İsrail. Sarı yatırıyor abi.
Yok, sağa sola da gitmiyor. Baksana düz geliyor. Ağaca gözüküyor yine bak.
Ağaca geçirme.
Hey maşallah.
Aa, kimin eniştesi ya?
Evet. Gene güzel bir İsrail sazanı.
Tabii canım, bizden kaçar mı ya?
Evet.
Erdal abi güzel ayak bir tane daha aldı.
İyi iyi.
Amin.
Doğan bize es şey verince Erdal abi. Doğan bize müsaade verince bereketi artıyor.
He.
Allah. Güzel yatırdı ama Erdal abi.
Bıraktı sanki Velat abi.
Çek yeniden atarsın abi. Vallahi güzel yatırdı ha.
Bıraktı bıraktı.
Evet, Erdal abimden çok güzel bir İsrail sazanı. Hey maşallah, Allah bereketini artırsın.
İyi iyi.
Erdal abi bugün olta takmaya doyamadı. Vallahi olta takmaya doyamadı.
Evet, Erdal abi güzel bir İsrail daha yakaladı. Tebrik ediyorum kendisini. Erdal abi seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ettim.
Sen de kendini tebrik edebilirsin.
Güzel bir İsrail sazanı ya.
Tabii canım ya.
Babaların babası.
Tut, tutanın eline yakışır abi.
Kafam kadar bak bak. Yani benim iki metrelik adamın kafası kadar düşün sen.
Kafandan büyük. Tabii. Eline sağlık. Erdal abi.
Ne demek, ne demek?
Suya düşmeyesen ha.
Babaların babası. Kafam kadar bak bak.
Tutanın eline yakışır abi.
Yani benim iki metrelik adamın kafası kadar düşün sen.
Kafandan büyük. Tabii. Eline sağlık. Erdal abi.
Ne demek, ne demek?
Suya düşmeyesen ha. Evet, Erdal abi güzel bir İsrail daha yakaladı.
Evet.
Tebrik ediyorum kendisini. Erdal abi seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ettim.
Sen de kendini tebrik edebilirsin.
Tebrikler, tebrikler.
Balığı kafasını kırdı Erdal abi.
Ey maşallah.
La kesti la. <laughs> Müzik kesti la. <laughs> Yeter.
Güneş de tam olmaması gerektiği yerde vuruyor. Oo. Oo, ama bu güzel bir İsrail Erdal abi.
Ey maşallah.
Yakışıklıymış ha.
Eniştem Mevlüt işte.
Velat bu Mevlüt nedir? <laughs>
Velat.
Şovunu yaptı.
Evet.
Böyle.
Evet, sıra Erdal abi de. Rastgele.
Boş sanki ya.
İnşallah boş değildir.
Boş boş. Vurdu kaçtı.
Çok güzel gerçekten vallahi. Bayağı büyük ama Erdal abi.
Kaçtı mı?
Bakın o yere kalktı galiba.
O sardı geliyor.
Yok, hızlı sarıyor.
Kaçmadın mı?
Hızlı sarıyorsun abi.
Ha?
Hızlı sarıyorsun ya, İsrail sazanıdır.
Üstünde sanki. Döndü.
Hı?
Evet, üstünde.
Üstündedir ama küçük balık. Büyük değil. Sanırım büyük balık geliyor da.
Hey maşallah, hey maşallah.
Sarı mı?
Sarı mı?
Bu sarı.
Ha. Güzel bir sarı, güzel bir sarı kanat.
Evet. Sarı sazan.
Sarı sazan.
Sallayışından belli ki.
Bu yatırışından belli.
Evet, Erdal abimden gene.
Sarı aynen.
Evet arkadaşlar.
Hey maşallah.
Küçük, limit altı bir balık. Öpüyoruz.
Salıyoruz.
Suya iadesini sağlıyoruz.
Sağlamayanın diye Erdal abi.
Hakan şöyle yakından çek gel.
Çekiyorum.
Gel yakından gidişini şöyle
Nazlı nazlı çekiyor.
Hey. Evet.
küçük balığı salalım arkadaşlar. Özellikle sarı bıyıklı sazanları muhakkak suya iade edelim.
İnşallah. Ey maşallah. Evet, ey maşallah. Evet, Er, Erdal abimden güzel bir İsrail sazanı gene.
Evet.
Evet.
Gözüne geçmiş. <laughs> Gözünü sevdiğimin gözüne geçmiş Velat abi.
O vuruyordu, belliydi çünkü sallıyordu ya.
De, vururken yine gözüne geçmiş bak, gözünü çıkarmış.
Evet, aynen vur, vuruyordu.
Gözünü çıkardın Erdal abi.
He vallahi gözünden vurdum durnayı.
Evet.
Helal olsun sana.
Toplayayım mı atayım mı?
Vallahi sen biliyorsun abi. At dursun ya, bir şey olmaz.
He. Daha saat altı olmadı ya. Evet.
Son defa atak onu Velat abi.
Tamam. Atarken de video devam etsin bakayım.
Ortada şey var. Önce yemini daha Hakan.
Tamam. Video devam ediyor.
Gel yakından çek. Takımı göster, yemi göster.
Evet, evet, evet.
Arkadaşlar küspe ve ikili takım. Bu şekilde bir takım yaptım. Boncuk da koydum ki yine bir tık havada kalsın diyerekten.
Erdal abi diğerine vuruyor, sallıyor çünkü o sallıyor. Nasıl sallıyor onu?
Sallasın şimdi, o da alacağız inşallah. Şu şekilde takımımız bu arkadaşlar. Biraz önceki İsrail sazanını bunu aldık. Fazla uzağa atmıyorum arkadaşlar. Uzakta ağaçlar var. Yakın atıyorum hemen. Yakın atıyorum. Yakın mesafede. Zaten balık kıyıda.
Tamam.
Bakalım bakayım. Son atışımız bu.
Ha.
Sizin şansınıza rastgele.
Tamam, rastgele.